Masaüstü HP 8000 G1 serisi ürünlerde boot etme problemiyle ilgili bir video çekiyoruz. Ürünümüzün seri numarası ve özellikleri burada mevcut. Buradan gördüğü hard disk ve USB disklerimizi görebiliriz. Normalde izlememiz gereken yol, Security'ye gelip Security Boot'u kapatırsak, ki bu normalde Enabled şeklinde gelir. Bunu Disabled yaparsak, burayı da açarsak normalde gelmesi lazım ama yine gelmiyor. Kaydediyoruz. Evet. HP bilgisayarlarda boot menüsü F10'dur. BIOS menüsü F10'dur. Boot menüsü de F9'dur. Bilgisayar açılmaya başlayınca F9'a basacağız. Start aldı. F9'a basıyoruz sürekli boot menüye girmek için. Evet, boot menüye girdiğimiz zaman şu an hard disklerimizi, flash belleğimizi göremiyoruz boot etmek için. Bunun nedeni USB ile boot seçeneğinin kapalı olmasından kaynaklı. Şimdi tekrar bilgisayarı kontrol delete yapıp yeniden başlatıyoruz. F10'a basıp BIOS'a gireceğiz. Evet, F10'a basıyoruz sürekli. Şimdi burada Store menüsünden Store Options'a giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi USB kapalı. Bunu Enabled yapıp F10 yapıyoruz burada. Burada Enabled yapıp ESC'ye basarsanız bunu kaydetmiyor. Enabled yaptıktan sonra F10'a basıp onaylamanız gerekiyor. Daha sonrasından bilgisayarı şimdi yeniden başlatacağız. Bakalım düzelmiş mi? Evet, F9 yaptık.
Evet, gördüğünüz gibi flash belleklerimizi görmeye başladı. Şu an makinede 2 tane flash belleğimiz takılı. Hatta 3 tane. Şu an hepsini görüyor. Eğer UEFI moddaysa buradan seçeceksiniz. Örnek veriyorum. Biz buradan seçelim flash'ımızı. Bu Windows 11 olan bir flash'ımız. Bakalım boot edecek mi? Boot etti şu anda. Bakalım açılacak mı? Evet, bekliyoruz hala. Evet, gördüğünüz gibi boot etti. Bakalım hard diskleri görüyor mu? Evet. Benim anahtarımız yok. Burayı seçelim. Kabul edelim. Evet. Evet, şurada 256'lık bir SSD hard diskimiz var. Görüyor. Gördüğünüz gibi. İşlem bu kadar. Kolay gelsin.